Kan Çiçekleri dizisi yeni bölümde en son Sabiha kızının kaza yaptığını duyduktan sonra deliye dönecek. Hatta bu işi Cevahir'in yaptığını anlamaya başlayacak. Ve yeni bölümlerde hem Hasan'dan hem de Cevahir'den bunun hesabını çok kötü bir şekilde soracak. Hasan en son yaptığı işi eline gözüne bulaştırdı. Ve Cevahir bunu duyduktan sonra artık Baran'dan kaçmaya devam edecek. Hatta Hasan'ın konuşmaması için elinden geleni yapacak. Fakat Baran bu işi yapanı bulana kadar asla durmayacak. Ve yeni bölümlerde en son Dilan'ın kaybolmasıyla Baran deliye dönecek. Ve Dilan'ı bulana kadar bütün aile seferber olacak. Ve yeni bölümlerde Dilan bulunacak ve son anda hastaneye yetiştirmeyi Baran başaracak. Ve Dilan'a bunu yapan kişiyi peşine düşecek. Ve yeni bölümlerde bunu yapan kişinin Hasan olduğunu ve Hasan'ın Cevahir'in adamı olduğunu öğrendikten sonra bu ikiliden bunun hesabını çok kötü bir şekilde soracak. Dilan ise en son kendisine geldikten sonra çocuğunun da iyi olduğunu öğrenince çok mutlu olacak. Ve Baran artık Dilan'ı hiçbir yere yalnız bırakmayacak. Ve Dilan artık kendisine geldiği zaman artık Baran'ın sözünden asla çıkmayacak. Ve Gül ise en son Dilan'ın kaza yaptığını gördükten sonra hayatın ne kadar kısa olduğunu anlayacak. Ve artık Fırat'la yeni bir hayata başlangıç yapacak. Ve ne olursa olsun artık kimseye aldırış etmeden Fırat'a ikinci bir şans verip onunla mutlu olmak için elinden geleni yapacak. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.